O yeni randevu oyunu duydun mu? Adı neydi? Hating Simulator mıydı?
Evet, muhtemelen oynamayacağım. Ama senin zaten aldığını tahmin ediyorum. Ha?
Evet, ek paketleri bile.
Heh, aşırı kullanılmış bu aşk hikayeleriyle iyi şanslar.
Meh, alıştım artık.
Adamım çok güzel ve popüler. Keşke dikkatini çekebilmemin bir yolu olsaydı. Hmm. Aa, biliyorum. Rap yapma yeteneklerimi bir süredir denemek istiyordum. Bu kesinlikle onu etkiler. Sadece doğru rakibi bulmam lazım. Hmm. Sanırım tekle kapışacağım. Buradaki en nazik kişi o. Yani eminim üstüme çok gelmez. Hey Tek.
Ah merhaba, sen müzik kulübünün üyelerinden birisin, değil mi?
Haha, evet. Şey, bir rap savaşına var mısın? Eğlencesine.
O şey, rap yapmakta pek iyi değilim ha.
Tek, hayatımın aşkı bildiğin metreler önümde oturuyor. Onu etkilemem gerek.
Oh, oldu o zaman.
Three, two, one, go!
Bu bayağı eğlenceliydi. Bir ara tekrar yapmalıyız.
Evet, yapmalıyız. Lanet olsun, buraya bakmadı bile.
Tek?
Ha?
Ne yapıyorsun sen?
Oh, merhaba Lucian, merhaba Abby. Boy ile rap savaşı yapıyordum.
Müzik kulübündeki o mavi saçlı adam. Oh, burada ne olduğunu anlıyorum.
Eh, her neyse. Dahil olmak istemiyorum. Hadi gel Tek.
Bekleyin! Lütfen bana yardım edin. Sadece bu seferlik.
Dinle dostum, seni tanımıyorum bile. Hem zaten bu ilgi odağı olma olayını sevmiyorum.
Diyene bak.
Ah hadi ama. Senin de burada olmak istemediğini biliyorum.
Sadece söylüyorum.
Lanet olsun. İyi. Rap savaşı yapmak mı istiyorsun? O zaman neyin varmış bir görelim.
Three, two, one, go!
Vay!
Ne?
Vay be! Bu muhteşemdi.
Fark etti. Belki bir adım ileri gitmeliyim. Heh. Elinden gelenin en iyisi bu mu Lucian? Yüzündeki sırıtışa ne oldu? Sanırım sildim attım ha? Serseri serseri takılmanın bir şeyde iyi olduğun anlamına gelmediğini anlarsın artık.
Hey!
Abby, cidden yapmana gerek yok.
Dinle. Küçük sevgilin için olan tüm bu şov şirin falan. Ama arkadaşıma davranış şeklin tamamen mide bulandırıcı. Eğer bunu ona söyleyip gidebileceğini düşündüysen çok fena hatalısın.
Tamam, tamam. Sakin kal. Sakin kalmam lazım. Beni korkutmuyorsun.
Bu hepsinin dediği şey. Yani hadi bunu burada bitirelim. Ha?
Three, two, one, go!
Hey! Ne yapıyorsun sen? Bu sadece bir rap savaşı. Neye bu kadar sinirleniyorsun?
Aa, lütfen, tam hikayeyi bilmiyorsun bile. Sadece onu koruyorsun çünkü bu mavi saçlı pisliğin havalı olduğunu düşünüyorsun.
Öyle olsa bile bu sana onun canını yakma hakkını vermez.
Dinle seni.
Abby, bırak.
Ama...
Ciddiyim. Mola bitmek üzere zaten.
Abby.
Ah. Tamam. Hadi gidelim.